Evet, merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız?
Bugün en çok parayı toplayan kazanır videosu.
Evet, balonlarımızın içerisinde Elif Sümra ve Zeynep'in haberi yok. İçerilerinde paralar var. 50 lira var, 100 lira var, 25, 20 lira var, 5 lira var. En çok parayı kazanan, toplayan kazanıyor ve onunla markette istediklerini alacağım. Sınırsız. Şimdi içerilerinde şekerler olanlar da var. Bakalım kim ne kazanacak?
Sakız alanlar da var.
Evet.
Sakızı görmüştük ama biz.
Tamam. Şimdi patlatmaya hazır mısınız? Enerjiniz yerinde mi? Gücünüz?
Evet.
En çok parayı kim kazanıp markete gitmek istiyor?
Ben.
Hadi o zaman patlatma başlasın. Zeynep gözünü bağlamana gerek yok. <laughs> Hadi daha hiç patlamadı. Hızlı olun. Bir tane bari patlatın. Zeynep. <laughs> Gözünü aç anneciğim. Zeynep gözünü aç hadi hızlıca ablanı yen patlat hadi. Aa, olmadı bu.
Anne ben bu.
Sizden daha farklı performanslar. Daha hızlı, daha hızlı hadi. <laughs>
Sabaha kadar
Aa, Zeynep bir tane patlattı. Ne çıktı içinden?
hiçbir şey.
Aa, boş balon da mı vardı?
Evet, boş balon da vardı, evet.
İnanmıyorum. Zeynep boş patlatmış. Hadi, hadi, hadi. Zeynep patlattı da o da boş çıktı.
Baba.
Hayır, içlerine bakmak yasak. İçlerine bakmak yasak. Patlat. <laughs> Hadi, hadi. Ah, Elif patlattı bir tane. Ne çıktı?
Ama şimdi.
Var mı içinde? Evet, Elif'ten para çıkacak. Bakalım ne geliyor. Aa, yapışmış mı paraya?
Hayır.
Sana gelmek istemiyor o para.
Anne çıkarır mısın?
Tamam.
Tamam, annen çıkarsın, sen devam et. Bence vakit kaybetmeden patlatmaya devam et.
Elif Sümra nasıl patlattın böyle?
Şunu yapalım bence.
Tam ağız kısmından patlatmış. Aa! Aa! Elif Sümra'nın parası 100 lira kazandı Elif Sümra.
Oo! Elif Zümra.
Yine mi para? O ne ha? <laughs>
Aha.
O ne Elif Sümra söyle. Ne çöpü? Ah! Zeynep de patlattı bir tane. Zeynep'ten ne çıktı?
Oo, Zeynep de en büyük parayı bulmuş.
Zeynep de 50 lira kazanmış. Ah, bir tane daha.
Elif bu işi başardı.
O Elif'inki 20 daha 120 lira yaptı. Elif 120'de kaldı, Zeynep 50.
Anne bu boş.
<laughs> Hayır, içlerine bakmak yok.
Anne bu boş.
<laughs> Tamam. Ah, bir tane. Elif paraların kazandı. <laughs> Elif 10 lira daha kazandı.
Anne ama içine bakıyorum. Anne.
Hayır, içlerine bakmak yasak.
Tamam.
Tamam, patlat.
Tamam.
İçlerine bakmak yasak. Elif'e boş şeker kabuğu çıktı bir tane de. <laughs>
Çok korkuyorum.
Haydi haydi bakalım başka para var mı?
Sakız çıkmış Zeynep'e.
Aa, Zeynep bir tane sakız hakkı kazandın.
Anne.
Biraz sonra çiğne.
Anne. Anne.
Ağzında var mı?
Var.
Tamam.
Varsam.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi. Aha.
Of.
Ne çıktı? Şeker çıkmış Zeynep'e. Oo, bir tane şeker. Oo. <laughs>
Anne korktum.
Korktun mu?
Anne bye.
Aa, o da boş.
Bye.
Babanız da bir sürü boş.
Ay bu.
Tamam, patlat bakalım ne çıkacak. Haydi Zeynep, haydi Zeynep, haydi.
Ben maviyi patlatacağım. Aa, babamı.
<laughs>
Annem.
Ah, Elif Zümra'nınki.
Anne
Para, Elif yine para buldu. Elif paraları çekiyor maşallah.
Elif teknik çalışıyor.
Bakıyoruz.
ama.
Bakalım. 5 lira daha çıktı.
Anne, anne, anne.
Elif'inki 135 lira oldu.
Sanırım bütün paralar çıktı.
Anne, ben ne istiyorum?
Evet.
Anne, ben.
Sen de hiç patlattın annem. Boş mu? Sen bugün hep boş patlattın. Şeker mi vardı? Kayboldu mu? Allah Allah ben.
Belki yine bulurum. İçindeymiş.
<laughs> Şimdi Zeynep'in şekerini de bulalım.
Biraz
Çıkaralım.
Hadi Elif. Aferin Elif be.
İşte Zeynep'in şekeri de geldi.
para, şeker, şeker, şeker. Koka.
Ne var? Koka mı var?
Koka.
<laughs> Patlat da senin olsun hadi. Elif Zümra'nın 2 şekeri, Zeynep Erva'nın 3 şekeri oldu.
Bir tane.
Zeynep'in 3 şekeri.
Anne bu.
Bir tane de sakızı Zeynep'in.
Evet, hadi bakalım Zeynep.
Ay içinde bir şey var.
Getir gel bakalım.
Anne.
Siz patlatmaya devam edin.
Tamam.
Zeynep düşersin oradan.
Bir şey yokmuş.
Zeynep, Elif'inki boş çıktı. Hadi az kaldı. Çabuk çabuk. Haydi.
<laughs> Hadi Zeynep.
Ah, Elif patlattı. Ne çıktı Elif?
Hiçbir şey yok.
O da mı boş? Ah, Zeynep'ten bir şey çıktı bakalım. Zeynep'ten bir tane toka çıkmış.
Oo, Zeynep çok istiyor tokayı.
<laughs> Zeynep Erva bugün tokalar, şekerler, sakızlar senin, paralar ablanın oldu maalesef. <laughs> Senin bir tek 50 liran var Zeynep Erva. Onunla markete gidip istediğini alabilirsin. Elif Sümra senin de 35 liran var. Ne yapmak istersin 35 lirayla?
35 mi 135 mi?
Her şeyi alacağım.
135 pardon. Ne yapmak istersin? Ah! Elif bunların hepsine dondurma alır bence.
Anne bu. Anne bu.
Şeker çıktı.
Anne bu.
Boş mu? O zaman attır, patlatmaya gerek yok.
Anne bu.
Haydi bakalım.
Anne.
İki tane de boş mu var?
Hadi son birer tane patlatın.
İçlerine bakın bakalım ne çıkacak. Sallıyor bunlar, içlerinde ne var diye bakıyorlar. Kurnazlar size. Hadi bakalım patlatın.
Anne anne.
Patlat bakalım ne çıkacak. <laughs> Haydi haydi haydi.
Anne.
Ah, Elif'inki patladı.
Hiçbir şey yok.
Boş mu? <laughs> Babanız sizi kandırmış. Boş da bırakmış bir sürü. Ama olsun Elif Sümra sen bugün karlısın. 135 liran var.
Bak çocuk.
Oh, o da mı boş?
Aferin Zeynep, patlattın.
Aa, bu evi kim temizleyecek şimdi?
Sen.
Aa.
Bence Elif ve Zeynep temizler.
Hayır.
<laughs> Şimdi markete. Bu paraları ne yapacaksınız?
Hayır.
Hadi dağıt herkesin parasının hakkını. Şekerini dağıt.
Elif Sümra gel.
Dur.
Tamam, biraz sonra toplarız. Gel.
Anne anne anne.
Zeynep Erva tokalar.
Anne anne anne.
Zeynep Erva para, toka, sakız. Senin şeker. Elif Sümra senin para ve bir tane şeker <laughs> küçük.
Para. Anne. Hayır anne böyle tane daha çıkıyor.
Anne bu. Anne bu.
Sen de.
Tamam.
Anne o benim.
Sen mi buldun onu da? Tamam, Zeynep bir tane de yerden şeker buldu, düşmüş oraya.
Bu.
Evet, memnun musunuz? Herkes kazandığından mutlu mu?
Evet.
Ne alacaksınız?
Evet. Ben çok güzel şeyler alırım bu paralarla. Vallahi oydum.
Sen de 50 liralık alabilirsin.
Bence bu paraya dondurma alınır.
Evet, o zaman
Bana da altın dondurmalardan. Anne anne
altın dondurma mı? <laughs> Sen şeker kazandın değil mi? Bir sürü şeker. Şimdi yersin. Hadi o zaman bay bay yapın. Paraları harcamaya gidelim.
anne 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 anne.
Tamam.
Anne bak Lulu Lulu. Anne bak.